Merhaba arkadaşlar, ben Baltalı Gamers. Bugün sizlerle 300 tane Valkyrie saldırısı yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Dediğim gibi bunu Xmod Games programı ile yapacağım. Sadece bu mümkün kılıyor bunları. Evet arkadaşlar, Valkyrie'lerimizi salalım. Şifa büyüsü kullanacağım onun için arkadaşlar. Aksi takdirde bu bildiğiniz üzere büyücü kuleleri gerçekten tehlikeli. Hemen yok edebilirler. Evet arkadaşlar, 300 tane Valkyrie'mizi sardık. Öfkelendirme ve şifacı büyüsü kullandım sadece. Onun için hiçbir büyü kullanmadım arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten hemen alan vuruşlarıyla bir vuruşta birden fazla bina yok ediyorlar. Gerçekten güçlüler arkadaşlar. Fakat kolay kolay tercih edilen bir asker grubu değil. Ben savaşta pek kullanıldığını görmedim. Savunma stratejisi olarak uygun galiba. Bir kere çıkmıştı hatırlıyorum. Baya bütün askerlerimi talan etmişlerdi. O da alan vuruş yaptıkları için. Canları da biraz fazla olduğu için sanırım. Öfkelendirme attım arkadaşlar. Hemen kırsın oraya derken geldiler zaten. Ve bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. 300 tane Valkyrie saldırısı yaptık. Hiç kasma olmadı. Golem'de çok kasma olmuştu hatırlayacağınız üzere. Gerçi bunlara fazla saldık. Nasıl diyeyim size? Fazla salmadık. Özür dilerim, çok yanlış oldu. Arkadaşlar yine profilime tıkladım. İki videodur böyle oluyor arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.